Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. A B D Başkanı Trump ile Rusya Devlet Başkanı Putin'in yaptığı telefon görüşmesi gündeme bomba gibi düştü diyebiliriz. Özellikle Avrupa ve Ukrayna'dan değişik sesler geliyor. Bakacağız hepsine. Habertürk nokta com Dış Haberler Editörü Emin Arslan konuğum. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi önce e, görüşmeye bakalım mı?
Tabii.
Putin ile Trump telefonda ne konuştular?
Hı hı.
Trump'ın aradığını biliyoruz.
Evet, Trump aradı.
Yani bir de tabii şeyde bakmak lazım. Sen hatırlatırsın muhakkak ama hani aslında bu savaşın bitmesi Trump'ın da seçim vaadiydi.
Tabii. Seçim vaadiydi kesinlikle.
Onu gerçekleştirecek gibi görünüyor.
Kesinlikle.
Nasıl bir görüşme gerçekleşmiş, ne biliyoruz?
Şöyle, şimdi bildiklerimiz şunlar. Trump, e, Putin'i Avrupa'nın ve Ukrayna'nın haberi olmadan arıyor. E, bir buçuk saat, bir buçuk saate aşkın e, bir süre telefonda konuşuyorlar Trump ve Putin ve bu e, savaşın başlangıcından bir ilk savaş e, Şubat iki bin yirmi ikide başlamıştı bildiğimiz gibi. E, bu savaş süreci içerisinde A B D Başkanı ve Rus lider Putin hiç konuşmamıştı. Biden'la hiç konuşmamışlardı.
Hı hı.
E, Trump görüşmenin ardından yaptığı açıklamada e, çok yararlı bir görüşme gerçekleştirdiğini söyledi. E, savaşı savaşa ara vermek değil, savaşı sonlandırmak istediğini söyledi. Karşı tarafın da bunu istediğini söyledi. Ve bu savaşı sonlandırma durumunun müzakere masasında diplomasi yoluyla yapılacağının iki taraf iki taraf iki tarafın da bunu kabul ettiğini söyledi. Daha sonra Kremlin'de bir açıklama yaptı ve Kremlin'de iki tarafın yüz yüze görüşeceğini, bunun planlanacağını ve iki tarafın da savaşı bitirme konusunda hemfikir olduğunu, barışın gelmesi konusunda ve barışın diplomasiyle gelmesi konusunda hemfikir olduğunu söyledi. Kremlin'den kritik bir açıklama, şöyle bir satır arası geldi. Bu barış görüşmelerinde Avrupa'nın rolünün ne olup ne olmayacağını söylemek için biraz erken olduğunu söyledi Kremlin.
Hı hı.
Trump da zaten bu telefon konuşmasını yaptığında Avrupa'nın kamuoyuyla beraber bunu duyması Avrupa ve özellikle Ukrayna'da bir şok etkisi yarattı.
Evet.
Ee, Trump ne demişti? Trump Trump şunları söylemişti.
Ne dedi?
Şimdi bu bir buçuk saatlik görüşme içerisindeki ayrıntılar e, bilinmiyor. Bu açıklanmadı. Muhtemelen e, şey konuşulmamıştır. Yani Ukrayna'nın bu tarafı sizin, bu tarafı Ukrayna'nın gibi bu kadar ayrıntılı şeyler masada konuşulur.
Hı hı. Evet ama hani e, belirli vaatler de var ki bir uzlaşı sağlanmış değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü Putin bu saatten sonra hayır ben hani Ukrayna'dan hiçbir şey almadan çıkıp gideceğim mi kabul edecek bir durumda mı bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani, hani yıllar süren bir savaş.
Hı hı. Evet.
Kendi toplumuna bunu nasıl açıklar kısmı var.
Şu an e, kamuoyuna yansıyan ve bizim bildiğimiz şu. Ukrayna'nın hangi konularda taviz vereceği konuşuluyor. Hı hı. Ama Rusya'nın hangi konularda taviz verileceği şu an belli değil.
Hı hı.
Ukrayna hangi konuda? Mesela e, A B D Başkanı ve A B D Dışişleri Bakanı şu konuda kesin ki Ukrayna NATO'ya üye olamayacak.
Hı hı.
Zaten Rusya hep şöyle söylüyordu. Ben sınırımda bir NATO ülkesi istemiyorum diyordu.
Ülkesi istemiyorum. Evet, savaşın başlangıcı buydu değil mi?
Ukrayna'nın kesinlikle, yani savaşın başlangıç sebeplerinden biri buydu. Çünkü Rusya kendinin çevrelendiğini e, düşünüyordu ve bunu direkt olarak beka sorunu e, standartında görüyordu.
Hı hı.
Bu sebeple E, Trump da bunun garantisini zaten vaat döneminde de vermişti, kampanya döneminde de vermişti. Bugün de tekrar söyledi.
Zaten Trump NATO'nun varlığına bile hani çok inanmadığı bir noktada.
Bir, bir, biraz, biraz kafalar karışık o konudaki, haklısın. E, Trump gerçi şöyle söylüyor. Yani ben Avrupa'yı neden tek başıma savunayım?
Evet.
Eğer NATO devam edecekse siz de yeterli kadar parayı vermek zorundasınız diyor.
Parayı verin.
Ve bunu açık toplantılarda zaten ilk döneminde söylüyordu.
Evet.
Kameralar arkasında söylemiyordu. Açık açık söylüyordu. Trump zaten bu Ukrayna-Rusya savaşında Rusya ile görüşerek savaşı bitirme noktasını, bu politikasını, bu bir sürpriz değil.
Değil.
Trump zaten bunu kampanya döneminde söylemişti. Hı hı. Şöyle demişti. Zelenski'yi ciddi bir şekilde eleştirmişti Ukrayna liderini ve demişti ki dünyanın en iyi pazarlamacısı Amerika'ya her geldiğinde altmış milyar dolar alıp gidiyor demişti. Ben ben olsaydım bu savaş zaten asla baş, başlamazdı ve ben göreve geldiğimde bu savaş çok kısa bir süre içerisinde bitecek.
Bitecek.
Putin'e de görüşeceğim demişti. Bunlar sürpriz değil.
Ama sürpriz olan Avrupa ve Zelenski'nin bundan haberdar olmaması.
Haberi olmaması. Kesinlikle. Süreç içerisinde hiçbir bilgilendirmeleri, bilgilendirilmeleri olmaması.
Hı hı. Tepkileri ne oldu?
Yani şok etkisi yarattı. Avrupa ve Ukrayna'da bu tamamen bir şok etkisi yarattı. Avrupalı yetkililer, Almanya, Fransa ve İngiltere e, Dışişleri Bakanları şunu söylüyor. E, tepeden inme bir barış planı kabul görmez diyor. Hı. Ve Ukrayna'daki savaşı tepeden inme, yani Trump'ın Putin'le oturup anlaşması bitirmez. Ee, Ukrayna'nın savaşı Avrupa'nın savaşıdır. Avrupa'nın güvenliğini birebir ilgilendiren bir savaştır. Ve müzakere masasında Avrupa'nın ve Ukrayna'nın olmaması bu müzakere masasını geçersiz kılar diyor. Bunu hem Ukrayna tarafı söylüyor hem de Avrupalı siyasetçiler söylüyor.
Hı hı.
Ukrayna'nın lideri böyle söylemedi. Ukrayna'nın lideri biraz daha durumun toparlanması gerektiğini düşündüğünden dolayı daha olumlu bir mesaj paylaştı. O da şöyle. Trump, Putin'le bir buçuk saat aşkın görüşmesinin ardından Zelenski'yi arayarak Putin'le ne konuştuğunu bilgilendirdiğini söyledi. Zelenski de e, bir paylaşım yaparak e, Trump'ın onu aramasından memnun olduğunu, e, Trump'la ortak bir perspektifte bu savaşın Ukrayna'nın lehine bite, bitmesini beklediklerini ve Amerika'nın e, desteğine müteşekkir olduklarını söyledi. Hı. Ama bunu söyleyen sadece Ukrayna'da Zelenski. E, Adını vermek istemeyen kaynaklar, ordu kaynakları, e, danışmanlar, yetkililer e, ihanete uğramış hissediyor.
Evet.
Amerika tarafından ihanete uğradıklarını ve eğer Ukrayna'nın fazla taviz vermesi gereken bir durum ortadaysa bu savaşın bitmeyeceğini, Amerika anlaşsa bile bu savaşın bitmeyeceğini söylüyorlar.
Hı hı. Peki mümkün mü böyle bir şey? Amerika desteği olmadan Ukrayna'nın Rusya'yla savaşması, yani tabii ki de hani direkt silah vermedi, asker vermedi belki ama çok ciddi paralar sonuçta akıttı Amerika.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bunu biliyoruz bu savaş için.
Evet.
E, Avrupa'nın hani anladığım kadarıyla, senin de aktardığın kadarıyla hani Trump'ın tek başına anlaşmış olmasını yeterli bulmadığı sözleri var.
Hı hı. Kesinlikle.
E, devam eder mi hani Amerika'sız bu savaş?
Çok zor. Şundan dolayı e, Ukrayna şimdiye kadar A B D'den yüz yetmiş beş milyar dolarlık maddi destek aldı. Bu dev bir e, rakam.
Hı hı.
Avrupa'nın hem mali durumu hem de siyasi durumu şu an Ukrayna'ya böyle bir desteği e, sübvanse edecek durumda değil.
Evet.
Amerika'nın yokluğunda e, Avrupa'dan bu desteği bulması mümkün değil e, Ukrayna'nın. Bunun sebepleri dediğim gibi hem Hı hı. mali sebepleri var, hem siyasi sebepleri var, hem de Avrupa Birliği'nin yapısı gereği bir oy birliği şartı var. Bunu biz daha önce de yaşadık. Ee, Avrupa Birliği Ukrayna'ya bir yardım paketi açıkladığında tek bir ülkenin bile vetosu, ki bu ülke genelde Macaristan olur, tek bir ülkenin bile vetosu e, zaten Ukrayna'ya o yardımı engelliyordu. Hı hı. İki hafta sonra, e, hatta on gün sonra e, Almanya'da bir seçim var.
Evet.
Almanya'daki seçimleri, seçimlerde, anketlerde A F D'nin Nazi Partisi, A F D'nin ikinci parti olduğunu biliyoruz. Böyle bir e, paylaşımda, böyle bir durumda zaten Ukrayna'nın Avrupa Birliği'nden bir destek alması söz konusu olamaz. Kendi kaynak, ya bu sebepten dolayı Ukrayna'nın bir şekilde A B D ile anlaşarak e, masaya en güçlü şekilde oturabilmesini umduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ancak en büyük eleştiriler, Trump'ın Putin'le olan görüşmesine en büyük eleştiriler şuradan geliyor. E, Trump Ukrayna adına, Ukraynalılarla konuşmadan Ukrayna adına Putin'le pazarlık yapıyor.
Evet.
Tüm kamuoyu Ukrayna'nın nelerden vazgeçebileceğini biliyor ama kimse Rusya'nın nelerden vazgeçebileceğini bilmiyor.
Bilmiyor.
Siz e, kamuoyuna Ukrayna NATO'ya girmemeli, Ukrayna uzun menzilli füzeleri Rusya'ya karşı kullanmamalı gibi şeyler söylerseniz Ukrayna o masaya zayıf oturur.
Hı hı.
Elini zayıflatıyorsunuz. Bunu yapmamalısınız.
Hı hı. Rusya neyden vazgeçecek?
Evet, Rusya'nın neyden vazgeçeceği şu an meşhur, meçhul.
Hı hı.
E, eleştiriler özellikle e, bunlar.
Yani toprakları almadan geri mi çekilecek? Aynı şekilde onlar da silahlarını azaltacaklar mı?
Kesinlikle. Evet.
Ne olacak hani bilinmiyor.
Ee, ama Ukrayna tarafından şunu da biliyoruz. Bunu da A B D'nin yeni savunma bakanı açıkladı. iki bin on dört sınırlarına geri dönülmesinin mümkün olmadığını söyledi. Yani Kırım gitti diyor. Yani Kırım hiçbir şekilde Ukrayna geri alamaz.
Hı. Hı hı.
Buradaki problem, e, problematik olay Donetsk bölgesi.
Evet.
Ve silahlanma. E, çünkü Rusya Ukrayna'nın silahlanmasının sınırlandırılmasını istiyor. Uzun menzilli füzelerin olmamasını istiyor. Bunun dışında zaten Donetsk bölgesini kendine bağlamıştı. Ama orada bir dil ve kültür problemi var.
Evet.
Çünkü dil ve kültürel olarak Ukrayna'da bağlı bir yer orası aynı zamanda. Ee, ve dediğim gibi NATO durumu zaten Amerika'da istemediğine göre mümkün değil bu saatten sonra.
Hı hı. Mümkün.
Ama burada bir ayrıntı söyleyeceğim. Ee, Biden yönetimi de NATO'ya alınmasını çok istemiyordu.
Evet, istemiyordu.
Bu bunun kırmızı ve alınmadı.
Ki alınmadığı da aslında hani bu savaş sürecinde bile alınmadı.
Evet. Evet, savaş sürecinde de alınmadı. Ama A B D açık açık şunu söylüyor. Yani e, evet biz Ukrayna'nın Rusya'ya karşı tavizler vermesi gerektiğini savunuyoruz. Ancak anlaşmamız olduğunda, yani Rusya ve Amerika anlaştığında e, Ukrayna'nın bağımsızlığı ve uzun vadeli dost, e, uzun vadeli barışı Rusya tarafından bozulursa o zaman Rusya'ya karşı hem askeri hem de ekonomik tüm yaptırımları uygularız diye bir açıklama yaptı bugün e, A B D Başkan Yardımcısı Vance.
Bakalım süreç nasıl ilerleyecek ama burada bir de önemli bir konu daha var.
Hı hı.
O da e, Trump Zelenski aradığında az önce belirttiğin gibi e, diyor ki işte hani Putin'le Suudi Arabistan'da görüşeceğim ve sen olmayacaksın diyor.
Hı hı. Evet.
Hani e, Suudi Arabistan'ın buradaki rolü ne? Üçüncü taraf olarak <laughs> barış görüşmelerinin yapılacağı yer hani artık Suudi Arabistan mı olacak?
Evet.
Hani burada rolümüz ne?
Bu böyle gözüküyor. Benim aklımda aslında Mısır vardı. Ee, Mısır daha ön plana çıkabilir diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Ama Suudi Arabistan ön plana çıktı. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi Suudi Arabistan...
Ki aslında savaş lafını da bölüyorum ama hani bu sıcak savaşın o ilk dönemlerinde İstanbul'da biz de hani çok şeydik bu konuyla ilgili ataktık, hani Cumhurbaşkanı Erdoğan da çok fazla bu konuyla ilgili uğraştığını da biliyoruz.
Rica ederim. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Ama evet ama işte hani Trump'ın gelişi birdenbire rotayı Suudi Arabistan'a çekti.
Tahıl koridoru burada açılmıştı. Evet.
Ne olacak o?
Ee, şimdi Amerika siyasetini şöyle düşünmek gerekiyor. Doğru, Trump'ın e, gelişi Suudi Arabistan'ı daha da ön plana çıkardı ama Amerika'da ne olursa olsun bir kurum kültürü var. Hı hı. E, lobi kültürü var. E, senatolarda e, ülkelerin özel lobileri olur. Şimdi bu şartlarda baktığımızda Türkiye ve Amerika uzun bir süredir e, kurumsal olarak birbiriyle iyi anlaşan iki ülke değil. Yani Trump'ın gelmesi de bunu hızlı bir şekilde Türkiye'nin lehine dönüştüremez. Amerika daha kurum, kurum yapısı daha ön plana çıkmış bir ülke olduğundan dolayı e, Trump'ın gelişi Türkiye'nin daha öne çıkması için biraz zamana, yani zaman nasıl söyleyelim, biraz daha zaman ihtiyacı var iki ülkenin ilişkilerin daha da iyi olabilmesi için ve Trump'ın Gazze açıklamasından sonra zaten bu problem daha da büyür diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye ile Amerika'nın anlaşamadığı birçok nokta var. Ancak Trump'ın özellikle Suudi Arabistan'la anlaştığı çok fazla nokta var. Suudi Arabistan aslında tarihsel olarak Amerika'nın özellikle Bush döneminden sonra Amerika'nın yanında olan bir ülkedir. Ancak Biden döneminde, demokratların iktidar, iktidar olduğu dönemde Suudi Arabistan ve Amerika arasında bazı problemler çıkmıştı. Biden'ın dört yıllık başkanlık döneminde e, yaptığı geziler içerisinde en fazla eleştirilen gezilerden biri Suudi Arabistan gezisiydi. Suudi, Suudi Arabistan'a gitmişti ve istediği şeyleri alamadan dönmüştü. Bazı ticari anlaşmalarda istediği şeyleri alamadan dönmüştü ve ülke kamuoyu onu çok eleştirmişti. E, Suudi Arabistan Putin'le olan ilişkisini kırmadı, devam ettirdi. Çünkü Prens Bin Salman biraz daha bu şekilde bir politika yürütüyor. Trump'ın ilk döneminde de Suudi Arabistan'la çok iyiydi araları.
İyiydi.
Mısır, Suudi Arabistan ve Trump e, Suudi Arabistan'da buluşmuştu. Bugün de Suudi Arabistan ön plana çıkmış durumda. Çünkü hem Rusya ile arası iyi hem de Donald Trump'la şahsi bir iyi durumları var ve beraber ticaret yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Ee, önemli bir ticari müttefik olmaya devam edecek Suudi Arabistan Amerika için. Bu sebeple görüşmeler e, Suudi Arabistan'da...
Ukrayna'nın da çok itiraz edecek bir noktada değil herhalde.
Ukrayna maalesef kendini dört yıl, üç yıl içerisinde böyle bir noktaya sürüklemiş durumda. Çünkü çok fazla dış yardıma bağlı e, bir mücadele yürüttü ve Açıkçası dediğim gibi Avrupa Birliği'nin durumu da e, Ukrayna'yı tam olarak desteklemeye yeterli olmadığı için böyle bir durum var.
Evet, güçlü olmadığı için.
Avrupa Birliği içerisinde Slovakya aslında e, ev sahibi olmak istemişti.
Evet.
Ama Avrupa Birliği ülkesi olduğundan dolayı muhtemelen yani bu uygun gör, bu aynen bu uygun görünmemişti.
Daha tarafsız bir bölge istendi.
Çünkü Slovakya'da en nihayetinde Ukrayna olan yardımlarda ve evet oyu vermiş bir ülke.
Evet.
Rusya muhtemelen bunu istememiş olabilir. Hı. Önümüzdeki hafta Suudi Arabistan'da muhtemelen bir liderler zirvesi olacak ve bu, bu liderler içerisinde Zelenski olmayacak. Üçlü bir zirve değil, ikili bir zirve bekliyoruz.
İkili bir zirve.
Ee, kısa bir süre içerisinde Trump'ın bu işi çözmeye çalışacağını tahmin ediyoruz. Ve burada Trump'ın zihniyetinin e, Avrupa'nın e, hassasiyetini göz önünde bulundurması ve geniş bir masa kurması olmadığını düşünüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Dediğim gibi Trump zaten Avrupa Birliği'nin e, geçen programda da söylemiştik, mevcut durumuna zaten karşı biri.
Evet.
E, şu an fiili olarak başkan yardımcısı olan Elon Musk her gün Avrupa Birliği'nin yapısını, Avrupa Birliği'nin e, seçim, seçimlere müdahale eden bir kişi ve yani aşırı sağa destekleyen, yani Elon Musk dün de tweet attı, A F D is the only, only hope, only choice, only hope of Germany diye.
Seçimlere falan müdahale etmeye çalışıyor yani. Evet.
Yani A F D Almanya'nın tek umudu diye yine bir paylaşım yaptı ve A F D dediğimiz parti, tekrar söyleyelim, hem Nazi hem de Rus yanlısı. Yani Ukrayna'ya destek vermeyi hiç istemiyor. Böyle, böyle bir şartta, yani Elon Musk böyle bir şey söylerken ve Grönland'dan dolayı ve başka noktalardan ve ticari noktalardan dolayı Donald Trump Avrupa Birliği ile bu kadar çok didişirken zaten Donald Trump'ın Avrupa Birliği'ni Rusya-Ukrayna savaşında bir denk olarak görüp masaya oturtmak istemesi çok kolay olmayacaktır.
Hı hı.
Avrupa Birliği bunun için çalışmaya ve masaya oturmaya devam edecektir. Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık. Ama bu biraz daha süreç alacak gibi duruyor.
Süreç alacak gibi görünüyor. Bakacağız, takip edeceğiz. Yani işte Trump'ın seçim öncesinde vaatlerinden en büyüğü savaşları bitirmekti.
Evet, end endless war diyor.
Ee, evet, savaşları bitireceğiz derken hani Gazze ile de ilgili bir beklenti vardı. Ancak Gazze planı, ortaya çıkan plan hani şu anda çok ne, ne diye işte evet, o yüzden şu anda mesela Ukrayna ve Rusya ile arasındaki bu çözüm önerisinin olacağını da çok fazla bilemiyoruz şimdi.
Bunu da kimse bilmiyordu. Yani Trump, evet, kesinlikle.
Orada da ne olacak diye de bilir.
Trump'ın kendi kafasında gelişiyor.
Ukrayna'yı da ben satın alacağım ve orayı istediğim gibi dizayn edeceğim de diyebilir, gayet Gazze'deki gibi.
Dedi bu arada, bunu da hemen söyleyelim. Bunu da dedi, çok haklısın. Ee, şöyle bir şey söyledi Donald Trump. Biz Ukrayna'ya çok fazla yardım yaptık. yüz yetmiş beş milyar doları aşkın bir yardım yaptık ama Ukrayna'dan bunun karşılığını görmemiz gerekiyor.
Evet.
Nasıl göreceğiz? Ben buraya barış getireceğim. Barış getirdikten sonra Ukrayna'nın bütün değerli madenlerinin kontrolünü ben alacağım dedi.
Ben alacağım. Yani.
Ve, ve iki taraf böyle bir görüşmeye başladı. Müzakerelere başladı bu konuyla ilgili.
Evet. Yani
Karşılıksız hiçbir şey yapmıyor.
Bütün karşılıksız hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Her defasında o ülkeleri aslında o bildiğimiz sömürü şeyinde, düzeninde sürdürüyor bunu.
Evet.
Yeraltı, yerüstü bütün madenlerine erişmek istiyor.
Evet. Evet.
E, Gazze'deki önerisi gerçekten çok korkunç bir noktada, garip bir noktada.
Evet. Absürt. Evet, absürt bir öneri.
Bakalım Ukrayna ile ilgili süreç nasıl ilerleyecek? Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim. Ukraynalılar ve biz beraber sürpriz içerisindeyiz.
Bütün dünya sürpriz içinde bekliyoruz.
<laughs> Bütün dünya sürpriz içerisinde.
Peki, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakine görüşmek üzere. Hoşçakalınız.